Bugün sizlerle birlikte ben olsam box çekiyorum. Ve size en iyi modlarımı göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Param sıfır olabiliyor, doğru diyorsunuz. Param sıfır ki. Ne diyor? O bir yazacağım ben. Buradan o bir alacağım. Eğlence yarışması. Bu. Eğlence yarışması alamıyorum. Ama buraya girip bunu tıklayacağım. Allah! Geldim arkadaşlar. Şöyle bunları açacağım. Bakın şimdi bir daha deniyorum. Olacak olmayacak mı? O bir yazmıştım değil mi arkadaşlar? Evet. Şöyle o bir yazıldı. Arkadaşlar bakın. Şimdi obiyi çıkartıp geliyorum. Ve arkadaşlar karakterler de geldi. Melon Sandbox yaramaz çocuklar. Melon Sandbox yaramaz çocuklar. Kaktüs. Ya ama ya. Ben çıkıyorum. Çok hızlı bir başlamaydı. Sanırım hızlı başladı. Doğru mu? Yaşarım, yaşarım. Bana çap nerede? Sayın seyirciler. Kaktüs sanırım öldü. Kaktüs! Kaktüs! Kaktüs neredesin? Kaktüs ölmüş. Şimdi ben aşağıya alıyorum onu. Şöyle zaten.
O dibi dibi karamela demedi. Terazi lastik osurduk. Biz ön boksla pırt pırt. Oyunda osurduk pırt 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 pırt. Ya doğru mu? Piyasa doğru mu? Piyasa doğru mu? Piyasa doğru mu? Piyasa doğru mu? Çok hızlı bir başlamaydı. Şöyle doğru mu? Çarpıya atlayacağım. Doğru mu çarpı? Doğru mu? Doğru mu? Doğru mu? Doğru mu? Bitti mi? Şöyle. Hemen dışarı. Ve bak kapıyı. Ben kıralım ya kapı. Lan adam gitti. Adam nerede? Adam nerede? Adam nerede? Geldim, geldim, geldim. Ve kazanan. Kap, kap. Ben sanırım kaybettim. Ay! İlle. Düştü lan. O dibi dibi karamela. Robot. İnlem, inlem, inlem. İnlem, inlem, inlem. İnlem, inlem. Atlıyorum. Eğer imlem. İnlem, inlem.
İnlem, inlem. İnlem, inlem. İnlem, inlem. İnlem, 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 inlem. İnlem, inlem. İnlem, inlem. İblem. İnlem, inlem. Bir sürü parçaya bölündü robot. Ve öldü. O dibi dibi karamela sepeti. Terazi lastik, cimlastik. Biz size geldik, kilitlendik. Baba gitmedik, temizlenmedik. Son dersimiz matematik olmadı. Ve kiraz çıktı. Lan benim adım Apple. Lan ben sana kiraz diyeceğim. Lan benim adım Apple. Lan ben sana kiraz diyeceğim. Lan benim adım Apple. Tamam tamam, adını öğrendim. Aa, saçım saçım. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Tomato. Tomato kafa. Dori be. Ya dori be. Dori be. Dori be. Yarası da dori be. Dori be. Yarası da dori be. Dori be. Dori be. Dori be. Yarası dori be. Ya dori be. Yaşasın. Ya. Dori be. Ya. Dori be. Lan ne oldu? Dori be. Ya dori be. Dori be. Arası. Dori be. Yarası da dori be. Dori be. Ya. Abuket.
Ya Doribe. Ya Sada Doribe. Ya Doribe. Doribe. Ya Sada Doribe. Yaptım. Yaptım. Doribe. Diyoruz. Doribe. Doribe. Diyoruz. Doribe. Lan Doribe. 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 Geçmem lazım. Yes! Apple iyi gidiyor. Yardım. Apple, iyi misin? Apple'dan ses gelmiyor. O dibi dibi, darabila dibi di, terazi lastik, dim daldi, dim dibi dim dim osurdu huya. Oha yani. Oha. Dip dip dip. Tomato. Şimdi. Ya Doribe. Sağda Doribe. Ya sağda Doribe. O Doribe, Doribe, Doribe yapın. Ben Doribe şarkısı seviyorum. Doribe şarkısı yok. Doribe. Ya sağda Doribe. Dorime.
Parta geleceğim mi?
Dorime. Dorime. Yarasada Dorime. Aa, düştü. Ve kafası koptu tomato. Tomato iyi misin? İyiyim. Ya. İyi değilmiş. Öldü zaten.
O dibi dibi darabila dibi di. Terazi lastik dip dip dip. Sen çıktın. Popkin. Popkin hadi ya. Saçmalık yapma. Ah. Sen ama nasıl düşmüştün? Kork. <laughs> Köprü oldum. Çok güzel köprü oldum. Doğru be. Yarasana doğru be. Doğru be. Ça. Doğru be. Yarasana doğru be. Doğru be. Yarasana doğru be. Doğru be. Yarasana doğru be. Ya. Hayır, ayağa kalkmak istemiyorum. Şöyle hemen atlayacağım. Lan yükleme. Oha, doğru be. Yarası. Doğru be. Yarası doğru be. Doğru be. Yarası doğru be. Popkin iyi misin? İyiyim. Ya. Çok iyiydim Popkin. Wow. Popkin hayır. Popkin. Öldüm mü? Popkin. Ses vermiyor Popkin. Lan bana ne? Shit. Elsropçu. Ben gittim. Ve yeni kişi gelir. Ben yere.
Korkma evladım. Otur sıfır geldi. Ya. Zaten hemen öldü. Şimdi. O dibi dibi karamel sepeti terazi lastik lastik. Biz size geldik. Aa, bitti. Melon. Ben bu işi yapmam lazım. Ben bu işi yapmam lazım. Güveniyorum kendime. Aa, aa,
Ya gel, bir şey olmaz. Tamam, öğle yemeğini falan her şeyini hazırla işte. Yemeğini yap, çık gel.
aa, aa.
Akşam da gittiğinizde yemeğinizi yersiniz.
Yaşıyorum, yaşıyorum, yaşıyorum.
Kalk yemeğini yap, çık gel.
Aa, yaşıyorum, yaşıyorum.
He?
Aa, ya.
Emine ben kapatıyorum zaten hadi.
Ya. Ay. Aa. Kendime güveniyorum. Bir tane bloğa düşeceğim. Ya. Bloktayım. Çat. Doğru be.
Hani adama balıklar Tayland'dan geliyor ya.
Lan doğru yapıyordu beni. Doğru mu? Doğru mu? Doğru. Kazandım mı? Kazandım Melon. Hayır, kazanmadım Melon. Ah, ah, ne kadarmış. Yine aynı yere gideceğim. Lan kazandım, kazandım. Ay yanlış söyledim. Kazanmışsın. Ne be? Ve kazanan Melon. Yaşasın. Şimdi Pumpkin.
Oo, Fındıkla Muhammed'e bak.
Pumpkin geldi. Şimdi sıra Corn'da. Başlıyorum. Yeah, çok güzel bir başlama yaptı. Ve Corn çok iyi yapıyoruz. Dedi. Ve sona ulaşmak istiyordum.
Ya bir çık bırak yapışmaz.
Ve ayrıca sona düşemiyordu. Hakim. Ölmedim, yaşıyorum. Yaşıyorum. Oh, kazanan Melon.
Ve korona yeniden başlamak istedi. Korona iyi başladı. Çocuklar, çocuklar.
Regl kaçta bitecek?
5 gün sonra.
Ve kazanan Belot. Boynum, boynum, boynum iyice. Evet, artık benim de işim bitti burada. Ya. Ne? Sen bana emrini verecek. İyiymiş emri. Ya burada bitiriyorum.